Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok işinize yarayacak taktik öğretmek için buradayız. Burada arkadaşlarla bekliyorlar. Onlar da birazdan Among Us gireceğiz ama öncesinde, hatta Among Us videomuza gelecek ama öncesinde size ufak bir taktik göstermek istiyorum. Among Us'ta nasıl impostor olunur arkadaşlar? Evet, şimdi gördüğünüz üzere girdik, hiçbir ayar yok gerçi, gösteremiyorum şu an ama yani. Herhangi bir ayar değişiklik yok. Her şey normal burada. Ayarlarda da göreceğiniz üzere her şey normal. Ee, peki evet, şimdi başlıyoruz. Önce size bu uygulamayı gösterelim. Nasıl olunuyor? Başlayalım arkadaşlar oyuna. Arkadaşlar da görsün nasıl olduğunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi göstereceğim ayarlar sayesinde böyle impostor olabilirsiniz. Arkadaşlar öncelikle söylemeliyim, bu sizin yüzde yüz her zaman impostor yapmaz. Sadece impostor olma şansınızı arttırır. Yapacağınız hareketi, yapacağınız şeyleri gösteriyorum. Burada ayarlara tıklıyorsunuz, çarka tıklıyorsunuz. Buradan general yazan sekmeye geliyorsunuz. Buradan eğer chatinizde sansür varsa bunu ondan off yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Niçin bilmiyoruz. Ee, ama cidden yüz oyunda denemişiz ve yüz oyunda her zaman sensör, sen, sensör chat'i kapatırsanız gelme ihtimaliniz artıyor. Evet. Video için teşekkür ederiz. Umarım bilgilendirici olmuştur. Umarım impostor olabilirsiniz. Ee, kanalımızı beğenmeyi, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve videolara yorum yapmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar, iyi oyunlar.